Mevtü sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Muhterem cemaat, Allah'a döndürülecektir. Ölümü bir şairimiz şu şekilde dile getiriyor. Bir çeşme yaptırdım, akacak suyu yok. Akacak suyu getirdim, içecek tası yok. Kırma şu üç günlük dünyada insan kalbini, dünyada yapacak ustası yok. Necip Fazıl Kısakürek ise şu şekilde dile getirmiştir. Ölüm perde arkası.
Olan imama, hatun kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Muhterem cemaat, bir müddet önce aramızda bulunan merhum Güzide teyzeyi nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
Nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
Nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
Merhumeye olan dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Umulur ki bu mevta da bizlere hakkını böylece helal etmiştir. Merhumenin ruhu için El Fatiha.
Eşhedü en la.